Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kanalımıza da tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda sizlere Onvo'nun O V sıfır sıfır yedi isimli giriş seviyesi scooter'ını tanıtacağız. Ee, tanıtımdan ziyade daha çok uzun dönemli kullanım, e, videosu da olacak aslında. E, çünkü yaklaşık dört yüz beş yüz kilometredir bu cihaz bende. Öncesinde bildiğiniz üzere Xiaomi'nin, e, Mi bir S, M üç yüz altmış beş gibi modellerini, artı daha sonrasında Onvo'nun, e, üst model olan O V sıfır sıfır on ikisini kullanmıştım. Bununla kal-, alakalı içeriklerim de kanalımda mevcut. Bir ara elektrikli bisiklet kullandım. E, onun da deneyimleri mevcut. Hatta elektrikli bisiklet mi scooter mu diye videom da var. Bugünkü videomda ise en son kullandığım cihazı tan-, göstereceğim size arkadaşlar. Bu Onvo'nun giriş seviyesi cihazı. üç yüz elli watt motoru var. Ee, yedi nokta sekiz amper bataryası var. Gördüğünüz üzere. E, kullanım özellikleri hemen hemen on sıfır sıfır on iki, sıfır on bir ve aradaki yüz on bir gibi bir sürü modelde hemen hemen aynı. Çünkü beyni aynı. E, hız arttırma ayarlarından tutun da parametre ayarlarına kadar hemen hemen hepsi aynı. Bunları size tekrar, e, arada göz söyleyeceğim sizlere hepsini. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Uzun dönem kullanımda ki benim izlenimim, cihaz giriş seviyesi bir scooter için gerçekten tatminkar. Ee, iki yüz elli wattlık hani Xiaomi'nin modellerini kullandıktan sonra bu cihaz gerçekten çok, e, farklı. En azından ben bu cihazı hani, e, İstanbul'da Fatih ilçesinde Aksaray ile Beyazıt arasındaki, e, yokuşlu yolda kullanıyorum. Xiaomi'nin modelleri iki yüz elli watt olduğu için maalesef hani on iki on üç kilometreyle çıkıyordu bu yokuşları. Ama bu cihazda ise yani yaklaşık hemen hemen yirmi üç yirmi beş kilometre arasında hiç sıkıntı çı-, yaratmadan çıkabiliyoruz. Yani bu yüzden açıkçası giriş seviyesi bir cihaz için tatminkar edici bir cihaz. Şimdi, e, ilk önce şunu söyleyeyim. Hani bana diyeceksiniz ki o sıfır sıfır on ikiden sonra neden sıfır sıfır yediye düştün diyeceksiniz. E, bunu da benim aslında zaten çektiğim elektrikli bisiklet mi scooter mı isimli videoda üzerine değindiğim bir nokta vardı. Ee, scooter veya elektrikli bisiklet alacağınız zaman önemli olan sizin ihtiyaçlarınız, ne gibi kriterleriniz var. Ee, bunlar çok belirleyici faktör oluyor. İşte bende maalesef, e, şöyle bir durum vardı. Ben belli bir mesafeyi araçla, kalan mesafeyi de scooterla gidiyorum. Ee, Onvo sıfır sıfır on iki aldığım zaman da şöyle bir şeye karar vermiştim. E, yolun tamamını scooterla gidecektim. Fakat, e, şunu altını çizerek söylüyorum. Scooter bir uzun yol aracı değil arkadaşlar. E, sonrasında zaten bu yüzden yine ben aracı kullanmayıp da acaba ne şekilde yapabilirim diyerek elektrikli bisiklete geçmiştim. E, ama elektrikli bisiklet de maalesef bir yere kadar. Yazın kullanımı iyi ama soğuk havalarda vesaire konfor gerçekten çok kötü.
Bu yüzden de en son tekrar başa döndük. E, giriş seviyesi bir cihaz alıp hem e, boyutları, ergonomik olması, ağırlığı, yani kolay taşınabilirliği çok önemli. Yani ki benim aracım Clio, e, bagajına sığmıyordu. Onvo sıfır sıfır on iki yirmi beş kiloluk bir scooter ve biraz kaba olduğu için mecburiyetten dolayı değiştirip e, tekrar Onvo sıfır sıfır yediye geçtim. E, bu arada tabii sürekli scooter değiştirmem aslında kanalımda video çekmem için de benim için çok faydalı oluyor. E, bu arada size farklı scooterları da göstermiş oluyorum. E, yaklaşık üç aydır bu cihaz bende. İkinci el olarak aldım. Daha üç aylık cihazdı. Henüz garantisi var. Yani bir buçuk sene daha garantisi var cihazın. Ben aldığımda altı yüz kilometredeydi. Şu anda bin kilometre. Yani bin, bini geçti. Yani yaklaşık dört yüz beş yüz kilometre cihazı ben kullanıyorum. Bu yüzden de hani uzun dönem olarak yorum yapmakta da yeterli veriye sahibim diyebilirim. Yani bu anlamda şöyle, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. E, Xiaomi'nin giriş seviyesi cihazlarını almaktansa kesinlikle Onvo sıfır sıfır yediyi tavsiye ederim. Yaptığı hız gerçekten çok yeterli. Yani e, daha öncesinde Xiaomi kullanmıştım. Hiçbir servis ihtiyacım olmadığı için hani servis hakkında bir yorum yapmam açıkçası doğru olmaz. E, çok yanlış olur. E, Onvo ile alakalı ise bu cihazda benim bir kere batarya problemi yaşadım. Bataryam bitti. Yani daha doğrusu cihaz kapandı arkadaşlar. E, cihaz kapandıktan sonra servise götürdüğümde bataryanın bitmiş olduğunu söylediler. E, hücrelerden bazısı ölmüş. E, serviste hiç sıkıntı çıkartmadan bataryamı değiştirdiler. Ve tekrardan yaklaşık yüz kilometrede biniyorum bu cihaza. Cihazın herhangi bir sıkıntısını görmedim şu ana kadar. Gerçekten tatmin ediyor. Yani çünkü e, direksiyonun, yani gidonun daha doğrusu şu şekilde katlanabilir olması gerçekten çok hani araca koyarken ergonomik oluyor arkadaşlar. Yani bu yüzden de yani sunduğu özellikler üst seviye e, ama kendisi giriş modeli. Hız limitini arttırma konusunda da hız limitini arttırdığınız zaman yaklaşık otuz iki otuz üç kilometreye kadar çıkabiliyor. Yani hani gerçekten şunu söyleyeyim. Uygun fiyatlı giriş seviyesi bir scooter aldığınız zaman bu scooter e, sizin ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayacaktır arkadaşlar. Cihazın özelliklerini zaten başta söyledim. Zaten her bir scooter'da aranan fazla bir özellik yoktur. Motor gücü ve bataryası dışındaki e, özellikler gerisi de birazcık opsiyonele giriyor açıkçası. Bu cihazda e, L E D aydınlatmalar var. E, şimdi size bunu göstereyim. Cihazın aynı zamanda anahtarlı cihaz. E, yani giriş seviyesi için gerçekten güzel özellikleri var. E, cihazımızı şöyle açıyoruz.
Buradan açtığımız zaman arkadaşlar hem farı olsun, e, gerçekten tatmin edici bir cihaz. Gayet güzel aydınlatıyor akşamları yolu. E, şurada da gördüğünüz gibi farklı renklerde e, güzel bir ambiyans oluşturan ışığı var. Akşamları fark edilmeniz için gerçekten çok faydalı bir şey bu. E, arka stopu da şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Yani diğer e, misallerine göre geniş ve çok belirgin olan bir e, stopumuz var. Bunun dışında dediğim gibi anahtarlı bir cihaz. Ee, şurada gördüğünüz biri ana ekran zaten, diğeri de e, bataryayı gösteren bir ekranımız var. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, bu arada e, kornamız e, elektronik. Diğer giriş seviyesi cihazlardaki gibi değildir arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.